Herkese merhaba. Özyeğin Üniversitesi kanalına hoş geldiniz. Aday öğrenciler için hazırladığımız bu program serimizin adı Bir Bölüm Üç Açı. Bu program serisinde bölümlerimize dair merak edilenleri bölüm başkanlarımız, öğrencilerimiz ve mezunlarımızın gözünden sizler için yanıtlamaya çalışacağız. Ben İç Mimarlık ve Çevre Tasarım bölümünden araştırma görevlisi Ezgi Çiçek. Bugün iki misafirim yayında bana eşlik edecek. İç Mimarlık ve Çevre Tasarım bölümü mezunlarımızdan İpek Ceren Aydın ve aynı bölüm öğrencimiz Erdinç Can bizlerle. İpek ve Erdinç, öncelikle sizlere hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün kendileriyle iç mimarlık ve çevre tasarımı bölümümüze dair konuşacağız. Dilersen Erdinç senle başlayalım. Sorularıma başlıyorum.
Tabii.
Özyeğin Üniversitesi'nde iç mimarlık ve çevre tasarımını bölümünü tercih etme sebeplerini saymak istersen bize neler söyleyebilirsin?
Tabii ki. Öncelikle biraz daha kampüs hayatı oldu ve benim girdiğim süreçte aslında yeni bir fakültenin inşaatı söz konusuydu ve hani onun işte maketleri olsun ve hani aynı zamanda hani özellikle çok iyi çalışma ortamları gibi geldi bana diğer üniversitelere kıyasla.
Hı hı.
Onun haricinde ve bir de hani geleneksel olarak okulun o zamanki sahip olduğu puan hani birinciydi sanırım iç mimarlık bölümleri arasında. Bu tip etkenler benim Özyeğin'i seçmeme neden oldu.
Anladım. Peki Özyeğin Üniversitesi'ndeki hani bundan sonrasında girdin. Özyeğin Üniversitesi'ndeki günlerini biraz bize anlatırsan, bize biraz anlatabilir misin? Mesela dersler dışında neler yapıyorsun? Herhangi bir kulüp üyeliğin var mı? Sporla ilgileniyor musun? Müzikle ilgileniyor musun?
Tabii. Açıkçası benim asıl uğraşım müzik. Hani profesyonel olarak müzikle uğraşıyorum. Spor kısmı pek yok. Özellikle bu iç mimarlık yoğun bir eğitimden dolayı da çok aksadı açıkçası.
Eğitimden dolayı değil mi? Evet.
Her ne kadar hani bu korona süreci biraz yavaş geçse de ya da bizi farklı bir şekilde eğitime teşvik etse de açıkçası hani bu üçüncü sınıfla birlikte üniversite ve kampüs hayatına tekrar adapte olmamız çok hızlı oldu.
Hı hı.
Hocalarımızın tabii buradaki ne derler gönüllülüğü ve bizi her zaman dinlemeleri, yanımızda olmaları çok iyi etkenlerdi bunun için. Onun haricinde müzik ile de aslında benim bu bölüme de giriş amacım biraz daha sonraki müzik hayatımda bu iç mimarlık ve müziği bir ne derler tek bir çatıda toplayıp bu şekilde bir sürdürme hayalim vardı.
Hı.
Bu yüzden hani bu şekilde bir yol izledim.
Güzel cevap. Evet. <laughs> Peki şimdi okuldan bahsettik. Mezun olduktan sonraki hedeflerinden hani biraz daha demin söyledin ama bu hedeflere ulaşmak için neler yapıyorsun? Bu üniversite sana bu konuda nasıl katkılar sağlıyor?
Açıkçası hani kafamda evet hani biraz da sahne tasarım vardı okula girmeden önce. Fakat hani okula girdikten sonra bu iç mimarlığı farklı bir hani meslek dalı olduğunu da fark ettim. Hani kafamdaki hani o alışagelmiş kalıplardan ziyade farklı bir ne derler? Aslında bir tutunma ya da farklı bakış açısı kazandırdı bu eğitim bana. Ve her ne kadar dediğim gibi sahne tasarımı gibi düşünsen de aslında farklı hani konvansiyonel yönlerini çok beğendim. Müzik haricinde son zamanlarda yarışmalara katılmaya çalışıyorum. Bunlardan bir tanesi geçen ikinci sınıfta katıldığım Kapadokya Plan Projesi vardı. Aynı zamanda İM 2020'de mansiyon almıştı.
Hı hı.
O beni biraz mutlu etti.
Hı hı.
Onun haricinde yine mimarlıktan bir arkadaşım var. Aynı zamanda benim basçım. Onunla da bir geçen İzlanda'da bir kafe projesine katıldık uluslararası.
Süper.
Bu tip işler uğraşıyorum ve hocalarım da aslında bu tip şeyleri her zaman teşvik ediyorlar ve hani mesela İM'de de olduğu gibi gerektiği zaman Zoom üzerinden, gerektiği zaman yüz yüze hani sürekli bir feedback alışverişi oluyor ve aslında cidden üretimi hızlandıran, böyle teşvik eden hocalarımızın olması çok...
Hı hı. Hı hı. Birbirimizi besliyoruz. Evet.
Evet, kesinlikle.
<laughs> O zaman aday, ya şimdi senden sonra gelecek iç mimarlığı düşünen aday öğrencilere tavsiyelerin varsa neler olabilir? Keşke bilseydim dediğin şeyler olabilir mesela.
Keşke bilseydim dediğim şeyler bence bundan 1-2 yıl öncesinden ufaktan başlamaları gibi.
Hmm.
Hani en azından birkaç mimar kitabı karıştırmak ya da en basitinden Instagram'da belki birkaç şeyi takip ederek bile hani orada bir en azından bir gözü eğitmek bence iyi olabilir. Tabii bunun yanında bence akademik ve hani sözel olarak da mimarlık çok önemli ve hani bu genel çok eksik kalıyor. Ben bu bölümü başladığım zaman tamamen boş levhaydım neredeyse. Dolayısıyla o ilk yıl çok sancılı geçmişti. Fakat ondan sonra okuyarak ve özellikle çok fazla şey dinleyerek de hani bu şekilde bir inşaat söz konusu. Bence sadece sınavla değil, onun haricinde onun dışında bir şeyle de kendileri beslemeleri gerektiğini düşünüyorum.
Anladım. Evet. Peki şimdi okuduğunuz dönem boyunca kendi alanınızla ilgili neler yaptınız? Yani sen, arkadaşların.
Aslında hani maalesef hani özellikle korona olduğu için çok fazla izledik ve hani çok fazla ne derler bir interaktif bir şeyimiz de olamadı.
Hmm, doğru.
Çünkü sürekli eve kapanmak zorunda kaldık ve dışarı çıkma, gezme hani o da aslında iç mimarlık ve mimarlık için çok hani elzem konular.
Hı hı, doğru.
Fakat bundan biraz mahrum kaldık diyebilirim. O yüzden bu konuda sana pek ekleyeceğim bir şeyler yok.
Evet, <laughs> tahmin edebiliyorum. Teşekkür ederiz Erdinç'cim. Şimdi birazcık İpek'e soralım. İpek Ceren'e soralım. Bize kendini tanıtabilir misin? Hangi bölümden kaç yılında mezun oldun? Şu an neler yapıyorsun? Nerelerde çalışıyorsun?
Ben 2021 yılında Haziran ayında Özyeğin İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı'ndan mezun oldum. Şu anda da Domus Akademi Milano'da yine iç mimarlık üzerine master'ımı yapıyorum. Daha burada olacağım gibi görünüyor.
Tamam. Özyeğin Üniversitesi'nde geçirdiğin yılları ve eğitim hayatını bize biraz anlatabilir misin?
Açıkçası akademik anlamda benim için çok doyurucu yıllardı diyebilirim ve kendi ayaklarım üzerinde durmaya başlayan bir birey olarak böyle oldukça özgüven kazandığım yıllardı benim için.
Süper. Peki Özyeğin Üniversitesi'ndeki sürecine, şu anda bulunduğun yer ve çalıştığın işe nasıl bir artısı olduğunu biraz bize söyleyebilir misin?
Açıkçası birçok alanda Özyeğin'deki aldığım eğitimin çok fazla katkısını görüyorum. Şu an bulunduğum okul Domus Akademi daha çok grup projeleri üzerinden devam eden bir okul. Ve aslında sınıfımda tek iş deneyimi olmayan öğrenci benim ve çoğu sınıf arkadaşım aslında 30-40 yaşlarında ve minimum 10 yıllık iş deneyimine sahipler. Ama ben hiçbir deneyimim olmamasına rağmen açıkçası onlardan eksik kalmak bir yana gayet çoğundan daha iyi bir teknik bilgiye sahip olduğumu görüyorum. Ve aldığımız %100 İngilizce derslerin sektörel terimler konusunda da beni çok rahatlattığını görüyorum. İngilizce kendimi çok rahat ifade edebiliyorum ve bence bu bizim hani işimizde çok önemli bir şey. Ve ben çok net, rahat bir şekilde profesyonel bir anlamda hem hocalarla hem müşterilerle iletişim kurabiliyorum. O yüzden çok katkısını gördüğümü söyleyebilirim Özyeğin'deki eğitimimin.
Süper. Peki bize biraz böyle Özyeğin Üniversitesi'nde unutamadığın bir anın varsa bize bunu biraz açabilir misin, anlatabilir misin?
Özyeğin'de aslında unutamadığım birçok anı var ama çoğunluğu açıkçası jürilerimiz ya da midtermlerimiz öncesi en yakın arkadaşlarımla okulda sabaha kadar çalıştığımız ve günümüzü geçirdiğimiz zamanlar oluyor. Bence çok ilginç günlerdi çünkü okulun aslında geceleri de aynı şekilde aktif olduğunu ve farklı bir sosyal hayat olduğunu görüyorsunuz. Yani kesinlikle o günleri söyleyebilirim.
Doğru, biz o taraflarını biraz görmüyoruz. Siz yalnız kalıyorsunuz o zamanlarda. O zaman aday öğrencilere ne gibi tavsiyelerde bulunursun? Bize biraz bunları söyleyebilir misin?
Eğitimine yeni başlayan iç mimar öğrencilere özellikle net bir tavsiyem var. O da kesinlikle düşündüğünüz hiçbir fikir saçma değil ve kendinizi ifade etmekten korkmayın. Ben en çok bunun önemini gördüm. Çünkü ilk Özyeğin'e girdiğim zaman daha içime kapanık, daha özgüvensizdim ve bazı fikirlerimi ifade etmekten nasıl düşünecekler, bunu saçma algılayacaklar diye çok çekiniyordum. Ama aslında tasarımda kesinlikle bence öyle bir şey yok ve siz bir fikir ortaya koyduğunuzda hocalarınız o kadar hani yeniliklere açık bir şekilde yaklaşıp size o kadar yardımcı oluyorlar ki saçma olarak düşündüğünüz bir fikir aslında çok başarılı bir şeye evrilebiliyor. O yüzden kesinlikle düşündüklerinizi ifade etmekten çekinmeyin diyebilirim.
Güzel, güzel bir cevap. Evet. Size hep söylediğimiz şeylerden.
Peki okuduğun dönem boyunca, bunlar için okuduğun dönem boyunca okul dışında neler yaptın? Yani kendi alanında nelerle ilgilendin?
Şöyle söyleyebilirim. Özyeğin zaten birçok zorunlu staj kategorisi koyuyor bizim için. Yani ofis stajı yapmak zorunlu, şantiye stajı yapmamız gerekiyordu ve ben bunların yanı sıra aynı zamanda kendi sektörüm dışında da bir iş tecrübesi sahibi oldum. Ve açıkçası bunu yapmamın sebebi de Özyeğin'di diyebilirim. Medya sektöründe çalıştım bir dönem. Mimarlıkla ilgilenen bir medya sektöründe çalıştım. Kendimi birçok anlamda çok geliştirdim diyebilirim kendi alanım dışında da. Ama kendi alanım içinde de dediğim gibi ofis stajı, araştırma stajı, şantiye stajı yaptım. Ve bunlar da şu an iş tecrübem olmamasına rağmen bana çok katkı sağlayan deneyimler oldu.
Peki okul dışından bahsettik. Şimdi kampüs içerisindeki hayatınızdan biraz bahsedelim. Gerek kampüs gerek sosyal hayatınızda yani Özyeğin'de okumanın farkını birazcık bize, yani biraz bundan bahsedebilir misin? Hani hangi noktalarda bir fark yaratıyor bu üniversite?
Bence kesinlikle akademik hayat dışında da çok duyarlı bireyler yetiştirmeye ve girişimci bireyler yetiştirmeye odaklı bir üniversite. Şahsen ben mesela okulda okuduğum zaman boyunca da okulumuzun barınağında çalışmıştım ve normalde yapmayı düşüneceğim belki bir şey değildi. Ama hani böyle konularda da çok daha duyarlı bir birey olarak yaklaşmamızı sağlıyor. Aynı zamanda iş tecrübeleri konusunda da daha özgüvenli hareket etmenizi, daha girişimci bir ruha sahip olmanızı sağlıyor. Bence çok önemli şeyler.
Okey. O zaman hem İpek hem de Erdinç paylaştığınız değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim beni buraya çağırdığınız için.
Aday öğrenciler için bence oldukça değerli bilgiler oldu. Eğer aday öğrencilerimiz daha fazla detaylı bilgi için bilgi almak isterlerse web sitemizi ziyaret edebilirler. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.